Amedspor'da Zonguldak alarmı. Misli.com 2. Lig Beyaz Grup'ta kendi sahasında Hacettepespor'u 1-0 yenerek ligde ikinci galibiyetini elde eden Amedspor, 21 Ekim Çarşamba günü deplasmanda Zonguldak Kömürspor'la yapacağı 6. hafta maçına odaklandı. Kırmızı kart cezalısı Erman'ın dışında eksiği olmayan Amedspor, evindeki hazırlıklarını bugün tamamlayarak Salı günü Zonguldak'a gidecek. Bu sezon deplasmanda oynadığı iki maçı da gol atamadan kaybeden Amedspor, bu alandaki ilk puan veya puanlarını Zonguldak'ta almak istiyor. Hacettepe Spor maçında oyuna sonradan girerek galibiyeti getiren golü kaydeden genç futbolcu Muhlis'in performansı hücumda zorlanan teknik heyet için umut oldu. Geçtiğimiz yıllarda da kritik gollere imza atan Muhlis'in bundan sonraki maçlarda daha fazla süre alması bekleniyor. Öte yandan Amedspor, ilk 5 haftada gördüğü kartlarla dikkat çekti. 2 kırmızı ve 13 sarı kart çıkan Amedspor'da futbolcular teknik heyet tarafından dikkatli olmaları konusunda uyarıldı.